Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Kore İşçi Partisi'nin yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü için düzenlenen törende ülkesinin nükleer gücünü tamamen seferber etme tehdidinde bulundu. Kim konuşmasında yeni tip koronavirüs salgını ve A B D'nin öncülüğündeki yaptırımlar nedeniyle muazzam zorluklarla karşı karşıya olan halka gösterdiği sebat için teşekkür etti. Kuzey Kore'nin tehdit edilmesi durumunda nükleer gücünü tamamıyla seferber edeceğini dile getiren Kim, Washington yönetimini eleştirmekten kaçındı, Güney Kore'ye zeytin dalı uzattı. Kuzey Kore lideri iki ülkenin salgın tehdidi sona erdiğinde ilişkileri onarabileceğini söyledi. Binlerce kişinin izlediği törende iki bin on sekizden bu yana ilk kez Kuzey Kore'nin yeni kıtalar arası balistik füzeleri gösterildi. Törende geçide katılan askerlerin ve izleyenlerin maske takmadığı ancak Kim Sung Meydanı'nda önceki yıllara kıyasla çok daha az insanın bulunduğu dikkati çekti. Resmi K C N A ajansı da Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Kim'e gönderdiği mektupta Pyongyang'la ikili ilişkileri savunmayı güçlendirmeyi ve geliştirmeyi sürdüreceğini dile getirdiğini duyurdu. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.